Hocaya gelip Şimdi arkadaşlar bugün günlerden <clears throat> pazar 19 Ocak 2025.
Evet.
Sakarya'nın koyun pazarına geldik. Küçükbaş pazarı. Koyun, keçi ne ararsan var.
Var var, evet.
Fiyatları da sorduk. Yine numaraları da aldık. Demir abimle de bir kapanış yapalım dedik. Yapalım bir kapanış.
Yapalım
Ne diyelim? Arkadaşlar videoları çektik. Abone olalım. Birbirimizi üzmeyelim.
Tamam, aynen öyle.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Hayırlı günler.
Şimdi elinde tiftikler var.
Tiftikler ve koçlar var.
Bu ne keçisi?
Kara keçi sayılır.
Bunun neresi kara kahverengi bu?
Olsun.
Bak nasıl bakıyor, bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim, bakışa bak ya. <laughs> Tiftiklerin şimdi kilosu parasına kadar.
Abi geliyor 14, 15 lira geliyor. 7,5, 8, 9, 9 arası dönüyor.
7,5-8 arası dönüyor. Parası mı dönüyor?
Dönüyor.
Kilo 14-15.
15, 16 geliyor.
Bu keçi ne kadar oluyor?
İkisi 9'a diyoruz.
9 lira diyorsun. Araya koç karıştırmışsın.
Koçlar var.
Onlar ne diyor?
10 milyar verdim, 14,5 borcum kaldı. Tamam, şahit ol, ölüm var kalım.
Dur dur ben de çekeyim, şahit oluyoruz dur.
Çarşamba günü verecek ama.
Yok, pazar gününe kadar ver. Ben seni çarşamba nereden bulacağım?
Yok pazar.
İban'ım var.
Demin demedim var İban'ım.
<laughs> Var İvan'ım.
Tamam, hallederiz Allah.
Var İvan'ım var diye adam konuşturma fazla.
Ölüm var, kalım var. Ben de olursam şahit ol, 14,5 milyar borcum var. Tamam. Hadi.
Borçsuz bir şey olmuyor dedi. <laughs> Koçları ne diyorsun?
Koçlar abi koça göre 12 var, 11 var, boy boy. 12,5 var, boy.
Bu senin yavrusun bunlar ne?
He.
Daha genç duruyorlar çünkü.
Toklular.
Geldik bu tarafa. Bunlar bayağı besili. Gebe mi bunlar?
Gebe de var, kısır da var.
Şu gebe, ikisi gebe zaten.
He.
Onlara ne diyorsun?
Onlar 15 lira.
15'er lira gebeler.
He.
Diğerleri kuzu.
11, 12 kuzu verdim.
Bir tane kuzu verdin. Kaça gitti?
He. 8 liraya.
8 lira. Koyunlar ne diyorsun?
Koyunlar 10, 11, 9 boy boy.
Boy boy değişiyor. Bir numaraların Beytullah'tan.
He. 537 358 30 31.
Evet.
Adakçı Beytullah.
O kadar basit.
He.
Tamam. Dur o zaman şunu vereyim sana.
Koyun işiyle ilgili.
Ah. Tamam siz konuşun, ben çekiyorum sizi.
Onu şeyden ayarsız çek dur.
Sen de geç Demir abi.
Kaç paraya alacaksın Ziya benim koçları, koyunları, koçları?
Ülkemizde koyunculuk çok güzel.
Oy. Oy.
Yalnız herkes işini yapsa,
Dinle beni ya.
Adam bir şey soruyor, onu söylesen.
bir dakika, ben öyle diyorum, konuşmaya.
Şu koçları kaça alacaksın Ziya?
Herkes işini yapsa bu memleket bal olacak. Adam imam emeklisi.
Eyvah.
Senin ne işin var? Gariban çocuklar yapsın bu işi, gençler.
Eyvah. <laughs> Bakışa bak bakışa.
Bu tip adamları devletimizden rica ediyorum toplasın pazardan.
Nereye toplayacak ya?
Pazardan toplasın. Bu adam en az 35
Devlete vergisini ödeyen bir adamım. Senin gibi şey
Vay bak
bin lira maaş
değilim ben.
güzel laf söyledi ama.
alıyor.
Bak bak ben devlete vergisini ödeyen ama
Devlete vergisini veriyorum dedi.
İlerlemiyor çok.
bizim yüzümüzden değil.
Bunlar olmaz ha, bu pazarda adam olmaz ha.
Evet.
Saliye köyü bir gitsin iş bitti. Ben sana söyleyeyim.
Bitti Saniye köyü sizin
Evet.
Onu ben de biliyorum ya, beni kandıramazsın o şeyde.
yani konuşurken
<laughs>
İmamlar lazım ama burada.
şu koçları kaça alacaksın Ziya?
Bu emekli imam, onu
Burası.
Hey!
karıştırma.
Efendim.
Şu koçları kaça alacaksın?
Yani ikisini ben 25 bin liraya verirsen alacağım.
Kaç?
Şu iki koçu mu?
Ya kardeşim.
Evet.
Ya sen o değil, o değil. Şunlar bağlılar, bağlı, ip bağlılar bak.
Hangileri? Ha şunları. İp bağlılar. Biri o.
Onları sana 35'e vereyim.
Biri de bu.
Ziya 35'e vereyim sana.
Mesafe çok. Yani 25 bin lira gibi bir bütçem var.
35 bin lira.
Vermek isterseniz efendim alın.
Abi bak 25 bin lira bütçem var diyor. Şimdi adam olanı söylüyor. O artık olan olur olmay olmaz.
Şeye gitsin, dışarıda arkadaşlar var, onun yanına gitsin.
Ya olabilir canım o.
Burada ta yani onlar
Devletten
Adam bütçesini söylüyor.
değil.
ricam var, bu imamları toplasın buradan mescidden.
<laughs> Ya taktım bu imama sen de.
Gene kafayı taktım yani. <laughs>
<laughs> Abi şimdi hemen 2 dakikaya.
Ha.
Bu koç getirmişsin, koç getirmezsin ne oldu?
O koçu almış bak, benim değil o, benim değil.
Seni ne? Sen getirmiyorsun çünkü ben seni biliyorum kolayına.
Ya ama bu koçlar benim de artık.
Hangi ötekiler mi?
Ha bunlar benim.
Kaç lira onları peki?
Kaç tane var, birkaç tane.
Birkaç tane kaç lira diyorsun? Birkaç tane demiyorsun sana.
Ya sattık onları, sattık.
Kaça gittiler?
Bunlar kaça gitti? 13, 14 gitti.
13-14. Ha siyah tıfıllar ne?
Siyahlar, tıfıllar 8,5 diyoruz.
Kuzu mu onları?
Ha, erkek kuzu.
Erkek kuzu.
Romanov.
Romanov 8,5 lira.
Ha.
Kaç kilo geliyor ki onlar?
Ne geleyim bilmiyorum ya. 35 kilo gelir.
Arada bir tane ortada koca koç var, o kimin?
35 kilo. O başka birisi daha o şey.
O da ya senin tezgahta hep başka biri mi var?
Ya gelip buymuş adam işte.
Allah Allah.
La durun.
Seninkiler hangiler abi, bunlar mı?
Bunlar şunları ben bunlar koyunlar ayrı.
Ne diyorsun bunlara şimdi?
Koçları dedim ya 13 lira, 14 lira.
Tamam koyunları ne diyorsun?
Ha?
Koyunları?
Koyunlar 11 lira, 10 lira.
11 lira.
Gidiyor.
E sen tezgahında hep başkasına hayvan var ya. Allah ver bana bir numara.
Vallahi ya hep gelip uyuyorlar ya. Al.
Numara ver.
538 339 0659.
Heh. İsim?
Ahmet Kırlar, emekli imam.
Ya Ahmet abi yabancı değilsin artık. Niye söylüyorsun?
Kesim yapılır.
Heh?
Nakliye var. İstediği yere gider.
O kadar basit.
Nakliyeyi verdikten sonra.
Tamam. Parayı ver yeter ki gerisi gelir.
Yani tabii Türkiye'nin her yerine. Demokraside çare tükenmez.
Tamam. <laughs> Ahmet abininkileri hep sen mi aldın yoksa?
Yo, ben almadım ondan hiç ya.
Kaça geldin bunların hepsini?
Abi 7,5'a var.
Karışık karışık aldım. Koçları kaç aldın mesela?
8,5'a var. Abi şu koçları 10'ar liraya aldık bak şu boynuzları şunları.
Onlar güzel almışsın. Toptan mı aldın onları? Ne yaptın?
Ya karma işte 10 tane bir yerden 5 tane bir yerden.
Toptan alınca öyle ucuza aldın. Yok tek alsan onu alamazsın.
Tek alsan alamazsın abi, biz toptan aldık.
Koyunları kaça gitti?
Abi bu koyunlar 13 liraya satıyoruz bunları. 13, 13,5.
Ama maşallah. Burada keçilerim var küçük bir şeyler.
14. Keçiler var 7, 7,5'a. Şöyle kuzular var 8 liraya.
Bunlar ne? Ama maşallah.
Biraz daha dişi kuzular var 10 liraya.
Boy boy çeşit çeşit mal var abi.
Oy boy çeşit. Ver bana numara.
0539 510 84 27 Emre Akbaş, Karakamış.
Hı. Ya ben böyle adamı seviyorum. Tıkır tıkır sayıyor. Söylettirmiyor bana arkadaşlar.
Cihan abim sen rahat ol.
Gördüğünüz bunlar bak.
Ama işler eskisi gibi değil. Fiyat yani inşallah temennimiz.
Kurbana doğru açılacak zaten.
Biz de alıp satıcıyız. Bir dilim ekmek.
Güzellerin güzeli.
Bunu bağlamamışsın, peşinden duruyor.
Yavrusu.
Ne diyorsun bunlara?
Bunlara 20 diyor.
İkisine?
İkisine.
İkisine 20 lira. Anasından ayrılmıyor mübarek. Değil mi? Bunlar kaldı elinde. Koyun var. O koç mu? Yok.
Koç koç.
Koç mu?
İki tane koç var.
Ha şunlar. Ne diyorsun abi koçlara peki?
Ama 12 lira. 12.
12 lira koçlar. Koyunlara?
Onlar da 10 lira abi.
10 lira. 5 tane bir şey kaldı. Ben bunları burada halledersin çoktan. Ya sen bana bir numara ver.
0536 730 03 07.
Yörük Osman.
Yörük Osman abi.
Aa bak sigaraya başladı arkadaşlar.
Eyvah.
Kınıyorum Osman abimi. Bu kadar. <laughs>
Keser tartarım, para da almam, 15 aşağı düşsün. Abi o kadar da öldürme ya, 10 kilo nedir? O keçi 10 kiloymuş.
Reisin krallığı mı?
He. Sen bırak şimdi, o iş olmadı. Sana ben bir laf konuşayım.
Mahmut abi.
Orayı bağlıyor, dönüyor bu tarafı bağlıyor, orayı bağlıyor. <laughs> Öyle gidiyor.
Mahmut abi az yanaşın burada yapın.
Pazar hareketlilik gelmiş abi.
Var var.
Mahmut abi şurada yapsanıza.
Değil. Hayır gördü, hayır gördü. Değil abi. Ben ne bir laf konuşayım. Teksin. Kampanya edeceğim, Mahmut yaparsa yapar.
Yine reklamını yaptı. <laughs> Yine yaptı reklamını.
Ben sana söyledim abi. 9'ar buçuğa sana bırak. Başkasına kalma.
Bak gizli gizli konuşuyor. Fiyatı dur.
17 hayır gördü, hayır gördü. Bak gidemez. Hayır gördü. Daha hayır gördü. Alacak mısın sen bana? Hiç damacıma gerek yok. Tamam mı? Ben sana söyleyeyim. 18 lira mal sana.
Oradan çekiyorum onu şimdi. Gizli gizli konuşamaz, çekiyorum onu şimdi.
9 9 10. Sana. Başkasına bak. Ya 17 lira versene adama. Ver adama.
Pazarlık hangisi için abi?
Heh.
Hangi hayvan için pazarlık?
Mahmut hangi hayvan için pazarlık yapıyorsun?
Karagöz koyunlar için damızlık. 9'ar lira abi. Abi bugün 9'ar lira çıldırdım bak.
Eyvah. Yine bana şey yapıyor.
Yapacak bir şey yok. Gel.
Gel ensende bir şey var, dur. Gel. Öyle gizli konuşma yapma. Gizli konuşamazsın artık. <laughs>
Değil abi. Vallahi sana söylüyorum.
Kameraya karşı pazarlık yapın. Mahmut abi.
Gizli yapıyor o yüzden ben.
Bu tarafa dönsene.
Abi vallahi değil. Vallahi değil. Sana öyle. Ben yok, benim ekmeğim yok. Vallahi yok. Kur'an çarpsın ekmeğim yok. Beni dinle. Beni dinle sen. Alırsan sana bırak. Canını iyi.
Ne gitti Mahmut, ne verdin?
Abi damızlık koyun. 9'ar lira bende bugün.
Kaç tane gitti?
2 tane. 18 liraya.
İyi güzel. Kampanyacı Mahmut.
Kampanyacı Mahmut. Alo de yapına gelir.
Öbürleri ne diyorsun? İki, ayaküstü söyle onları da.
He?
Öbürleri ne diyorsun?
Abi keçiler 7'şer lira.
Evet.
Şu iki koyun gün içinde arayana 18 lira.
Koyun. Evet. 18 lira. 9 9 18 aynı.
He?
Bunlar 15'i olur mu?
Bak hemen geldi.
Sen Suriye'den geldin herhalde.
Evet, Suriye.
Suriyelilere biz mal satmıyoruz abi. Boykot ediyoruz. Serhat Suriye. Hat Suriye.
<laughs> Ya bu adam var ya. Damızlık koyunlara ne diyorsun?
Damızlık. Bak kuzuya bak ama kuzuyu da çek.
Nerede ha? Şurada. Ha. İki tane var orada. Onlara ne diyorsun?
Kampanya bizim işimiz.
Fiyatlarını söyle de.
Bunların fiyatları mı onu? 12'şer lira.
12'şer lira. Hemen numara ver Mahmut.
544 720 54 00.
Bir gün seni... Ne diyorsun bu sen ufaklıklara?
Abi bunlar 5, 5,5, 6.
5 5 bu. Ne bunlar tiftiğe benziyorlar.
Keçi, tiftik de var.
Tiftik de var. Aynı tiftiğe benziyorlar.
Hı, kara keçi. Kara keçi bunlar.
Kaç kilo basıyor bu küçükler?
Koyun var, koç var. Bunlar mı? 8-10 kilo. 12 kilo.
8-10 kilo.
He oralar.
Şurada koç var, ona ne diyorsun?
Onu verdik abi.
Kaça gitti?
17'ye verdik.
Ama maşallah bayağı bir gözüküyor zaten. Koyunlar ne diyorsun?
Koyunlar 9'a var, 10'a var, 12'ye var.
9'a var da 12'ye var.
Aynen. Boy boy gidiyor.
Ağırlıkları?
Kilolar ne gelir abi? 25, 27.
25-27 güzel.
Koç gelir 40 kilo, 45 kilo.
Hemen bir numara alayım senden.
530 483 23 76 Sabahattin.
Heh, bu kadar. Arkadaşlar gördükleriniz kardeşimindir. Sıkıntı yok.
Kesim yüzüm var.
Salihye köyü her türlü gönderim yapıyor.
Evet. Kesim yüzümde sıkıntı yok.
Aynen.
Ücretsiz kesim yüzüm.
İstediği yerde kesimini de yaptırıyorsun.
Tabii canım.
Tamamdır.
Abi şurada 22 tane koyunum var.
Evet.
22 koyunun 10 tanesi Alman karabaşı. 15 tane kuzu, 11 tanesi doğurmuş.
11 tanesi de gebe.
11 tanesi gebe.
Fiyatı da 18 lira.
Şimdi gebeler ne kadar?
Gebelerle beraber toplu satıyoruz böyle bu şekilde. Toplu satıyoruz.
Toplu.
Toplu.
Tek tek yok sende.
Tek tek yok bende.
Toplu ne diyorsun?
Toplu. 22 tane koyun, 15 kuzu, 11 tanesi doğurmuş, 11 tanesi de meme yapmış, akşam sabah doğuracak.
Evet. Ne diyorsun peki fiyatlarına?
Fiyatlar 18 lira.
18 liradan veriyorsun.
Kapıya tesmil.
Kesim biçme işi var mı sende?
Kesme işi de bunlar gebe.
Yok yok, olduğunda var mı?
Ha, olduğunda oluyor. Kesim işi de oluyor.
Müşterinin istediği yerde mi kesiyorsun yoksa?
Ha, istediği yere kesip götürebiliyoruz yani o şekilde.
Şöyle bir çekeyim hayvanları güzelce ne. Maşallah. Şu kuzuları gönder bu tarafa, kuzuları. Ya onları ben yerim yerim. Şunlara bak.
Kuzularımız büyük. Ali nerede?
Doğurmuş evde var, doğuracak var.
Bayağı da varmış kuzuna.
Kuzu aralara gidiyor.
Yok, bu sizin oran, buranın.
Bak şöyle kuzular.
Ha, karabaş bir koyu kuzu var orada. Gel gel, uğraşma gel. Abi numara ver bana bir tane.
537 951 89 38.
Evet. Evet.
Koyuncu Burhan dedim, herkes tanır burada.
Gönderimde de sıkıntı yok. Kesim de yapılabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle çekeyim. Şunların güzelliğine bak.
Var.
Temel Aga al bu mikrofonu. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir. Ne var elinde bana say.
Abi elimde kıvırcık melezi koyunlar var.
Kuzular da var bir sürü. Oy mübarek.
Bunlar doğum yapacak.
Evet.
Bunları
Ne diyorsun fiyatlarına?
çoban biraz bakmamış bunlara.
He.
Alan adam bakar.
Bakarsa güzel olur. Yem yiyecek.
Bakarsa güzel olur. Bunlar şimdi 9 tane kuzu var. Ötekinler doğuracak. Bir tane de koçu var.
Evet, şu boynuzlu bir tane koç var orada, gördüm. Yaklaştırdım, gördüm.
Bir takım bunlar abi. Bunu alan kazanır.
Koça ne diyorsun? Koça ne diyorsun?
Abi koçu sürüyle bir vereceğiz.
Kaç tanesiyle bir vereceksin?
20 tane koyun,
Bir koç.
bir koç.
Ne diyorsun hepsine peki?
Kuzulara bak. Bunlar da kuzuları.
Ay yerim onu, şuna baksana ya. Toptan mı veriyorsun, tek tek mi vereceksin?
Abi toptan veriyoruz. 20 koyun bir koça 250 bin lira diyoruz toptan.
Şu gördüğünüz hepsi kuzular da dahil mi içine?
Kuzuları da dahil yani.
Kuzular da 250 bin lira arkadaşlar.
Kuzu 20 TL'den hariç.
Hemen bir numara alayım Temel dayı.
537 888 82 87.
Toptan satış arkadaşlar.
Sadiye köyü.
Gördüğünüz hepsi 250 bin lira.
Adrese teslim gider.
Tamam.
Hesaplı abi bunlar. Alan kazanır.
Gönderimde sıkıntı yok. Yeter ki gelsin, parayı versin alsın.
Gönderimde sıkıntı yok. Biz götürürüz yani. Nakliye de var içinde.
Heh, heh, 10 numara. Şöyle bir daha çekeyim.
Canlı yayında pazarlık yapın.
Tamam. Ne diyorsun kardeşim?
Nurettin abime.
Evet.
Abi bunlar abi 15'er lira. Kuzulu koyun.
Söyle güzel bir şey söyle bak canım kardeşim.
15 lira abi.
Güzel bir şey söyle. Yaşlı yaşlı maçlı böyle olmaz biraz ya. Eğer piyasa zaten bozuldu ya.
Bu adam kurbanda biz mal satıyoruz.
Abi seni YouTube'da görüyorum hep.
Bu adam mal topluyor.
Abone misin bana?
Ben
Mal topluyor.
Abone misin? Çıkar telefonu bakacağım.
şaşırıyordum böyle.
Herkes şaşırıyor.
Millet mal satmaya gelmiş, bu
Çıkar telefonu.
Görüyorum Sakarya'da.
adam mal topluyor.
<laughs> Abone ol bana, abone.
Tamam olurum.
15 lira abi.
Hep izliyorum videoları, kuş, tavuk pazarı falan geliyorsun.
Allah razı olsun. Şimdi oraya gideceğim bundan sonra.
Hayırlı olsun.
Ha.
Ne oldu, bitirdin mi? Ne sattın?
13'e gitti abi mallar.
Kaça?
13'e.
Ha, hepsi birden gitti bak. Tak diye iş bitti.
2 ay buna birer kilo yem yedim. Allah satmıyorum ha. Satmıyorum ben. Satmıyorum ben. Allah Allah.
Kızdırdılar Nurettin abimi yine.
Vermem oğlum, vermem. Bu lira uğraşma. Yok o bana bir şey söyledi. Ya bu bir şey söyledi. Haftaya abi ben... O tanıyor mu? O tanıyor mu?
Herkes tanıyor bunu, tanımayan mı var?
Ben enişte ben babamı tanımıyorum ha. Adam tek bir Alman karısı aldı. Ondan çocuk çıkarsa ne yapacağım?